Durun durun fotik çekeyim durun şöyle.
Ne o neyse.
Adam öldü.
Ben bir tane kremalı game satti benim sat alayım.
30 saniye.
Ne alayım? Ne o?
Nereye? Ben bana gönderdim.
O ne ya?
<laughs>
Gaia çok güzel ya.
Hocam ben bir tane
Ben kurarım artık.
gingerbread latte alayım.
Son 10 saniye.
Tabii tabii hemen hemen.
Abla
Wow.
Vay.
Oy soğan zorurum.
Hepsiniz burada. Ne?
fırına gitti.
Sesleri salıyorum.
Taktal tepsini burada.
Oha burada ulti var.
Okey hani.
Hani
Geliyor tut.
Nyam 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 nyam.
getirmişler mi?
<laughs> Ya ekmeği aldı.
Afiyet olsun.
Oo. Soğutuyorum.
Of.
Başka yer var mı bu arada?
Ben de biraz elektrik vereyim dur.
Tam olsun. Ben de kuş atayım mı? Hepiniz kör olun. Ay ben kör oldum.
Aa, şeyden çıktı.
Dur güç veriyorum, güç veriyorum, güç veriyorum.
Aa,
Bozulmuş ya.
<laughs>
Ne oluyor?
niye çıktı?
İzini buldu.
Kim çıktı?
Biri şey Espada çıkmış.
Ne çıktı?
Geliyor tut.
Hayır. Espada kim o?
Adamı öldürdüm ya.
Oyundan düştü herhalde.
Ben Espada hangisi?
Ne oldu? Öyle mi?
Bak nasıl şap diye geri başlattım.
Oy.
Oo.
Gene açtılar her şeyi.
Yok mu burada başka kafe ya? Aa, la öldüm.
Stat var. Aa aa aa.
Yalnız CC niye gelmiyor?
Öldüm.
Aa. Bak yemek
Sandviç şeyler.
Şu an oyunda da.
yiyorlar.
Vay.
Arkadaşlar gelin yemek yiyelim. Arkadaşlarımla
Ecem nasıl
Nerede kız?
oturuyorum.
geleceğim?
Evet.
Öldüm ben.
Dur ben de geleyim. Neredesin?
Ben öldüm.
Aa, sen karşıda mısın?
Ben öldüm.
Aa.
Ya ben
Ben öldüm.
Hayır.
<laughs> Lexi.
Ben takım değiştirmişim. Hayır.
Ya yeniden başlatsak
Neyse bir sonrakine gelirim.
olmaz.
Ama ben siz olmayınca yapamıyorum.
Bak
Oh mis.
Bir şey diyeceğim. Şurayı başlatalım mı?
yamuluyorum Reis gel sen de ye. Arkadaşlarımla oturuyorum.
Yalnız benim <gasps>
Düşman görüldü.
Ay.
Lexi bak.
E,
Bir düşman kaldı.
<laughs>
Çok güzel.
Spike B'de düştü.
gireyim bir içine.
Spike B'de.
Heh. Nasıl?
Bir dakika ben de bakıyorum.
Aa fotoğraf çekiniyorlar.
Aa ben de fotoğrafımı çekeceğim. Bir dakika.
Ben de
Ben de bir giyebilir miyim? Bir dakika. Dur giyemiyorum. Şu an oldu mu?
Ya ben çok ayrı kaldım benim takımım.
ben de
Tamam hadi.
Benim sesim geliyor mu?
Sen de geçsene.
Tamam, herkes çekilsin geriye geri.
Yok ya, gelin çok çirkin. Ha, bu güzel, bu güzel.
Herkes çekilsin de çıkalım.
Aa,
Önceki çirkin
Normal oynayalım artık.
aa, aa.
ya.
Girebildim
Bir şey diyeceğim, şey diyeceğim.
Ama bir şey
mi ben?
Neon
8 falan
Bir şey diyeceğim
var ya, o
dur.
arkadaşlar.
çok çirkin.
Hı.
Arkadaşlar bir herkes çekilsin de ondan sonra normal girelim artık.
Ben de. Ben de çekinecektim ama ben öldüm.
Gir bakalım.
Oldu, oldu. Ya, adım sanmaya olmuştu.
Asla
Şu an shift basarak geri git. Hadi birazcık daha geri.
geri.
Bir adım bak, bir adım.
Düşman görüldü.
Açı yaparak olur.
Ya.
Açı yaparsak olur.
Oldu.
Ha, oha oldu.
Oldu oldu.
Çok güzel oldu.
Oldu.
Bir dakika, ben fotoğrafını çekiyorum. Sakın hareket etme. Ben de çektim. Bir dakika, klasörümü atayım.
Geçeyim mi?
Geçsene. Daha sonra ben de çekinebilir miyim?
Teşekkürler.
Tamam, geçiyorum bir dakika.
Bakalım.
Geçecek miyim bilmiyorum ama. Aa, tarif et.
Oldu bu arada. Ha,
Oğlum bir dakika dur. Bir dakika, nasıl aşağı ineyim?
hareket etmese. Ha, oldu.
Aa tamam.
Orada.
Çok hızlı oldu.
Ben geline.
Biri bana fotoğrafını atabilir mi? Ha.
Oo,
Ben de böyle mi çıktım acaba?
<laughs> Oha. Çok merak ettim şu an.
evlenmeyi düşünmüyorum.
Aa,
Gerek yok buna. Açayım mı?
benim şu an Discord'um kilitleniyor.
Nereden baksam bir 7-8 yıllık bir Discord geçmişim var. Anlatırım her şeyi.
Yuh maşallah.
Oh.
Senin publicçi
Buradan
Ne yaptın o
tipin var.
sevgili de
kadar
Yaşa.
Neon.
orada?
Ya.
Efendim?
Publicçi tipin var senin. Var mı public'le bir bağın alaka?
Yok hayır. Yok yok hayır.
Sabahları
Emin misin?
<laughs> İmdat.
Emin misin?
Yok hayır.
başlıyor böyle.
Artık sunucularla uğraşmıyorum.
Sanal data şey, sanal mafya.
Hey, Neon bir şey soracağım.
<laughs>
Piknik kız olma olasılığın yüzde kaç?
Ne? Ne?
Vallahi.
Ne?
Aa,
Anlamadım canım.
Yakala.
yok yok ya, tam gibi sanki.
Ben gene neyi kaçırdım ya?
Ben de Neon hala bizim için bir kız.
Aynen, bu arada Neon kızsın sen.
Kim ekleyecek?